Bugün gerçekler ortaya çıkacak. Dünya olanları ve neyin arkasında olduğunu öğrenmeli. Bu tarz bir güç oldukça tehlikeli. Kayıtlar bu kurulun onu sorumlu tuttuğunu göstersin.
Hep böyle başlar. Heyecan, öfke, iyi adamları dönüştürür. Bir caniye.
Bu kanunsuz yarasa tek başına dehşet saçıyor. Neyin doğru olduğuna sen karar veremezsin. Clark Kent'in Batman'le mücadelesini umursayan yok.
Bu önemli. Umut isteyen, umuda ihtiyacı olan insanlar için.
İnsanlar anlamadıkları şeylerden nefret eder. Kahramanları ol Clark, meleği ol, anıtı ol. İhtiyacı oldukları her şey ya da hiçbiri olma. Bu dünyaya borcun falan yok. Hiç olmadı.
Amerika'daki en eski yalan nedir bilir misiniz senatör? İblisler altımızdaki cehennemden gelmezler. Onlar gökyüzünden inerler.
yirmi yılın sonunda Gotham'da kaç tane iyi adam kaldı? Kaçı öyle kalacak? Bütün insan ırkını bitirebilecek güce sahip. Onu yok etmek zorundayım.
Bir savaşa giriyorsun. O bizim düşmanımız değil.
Siyah ve mavi. Tanrı insana, gündüz geceye karşı. Pelerinliler geliyor. Pelerinliler geliyor.